Arkadaşlar merhaba. Ee, sıkça karşılaştığınız Temu e, içeriklerinden bir tane de ben çekmek istedim. E, biliyorsunuz Temu şu sıralar çok popüler. Herkes sipariş veriyor, bir şeyler deniyor. E, çünkü bazı ürünlerde gerçekten fiyatlar makul. Farklı ürünler var, zengin içerikler var. E, kargo deneyimi nasıl, ürün kalitesi nasıl, e, nasıl farklı ürünler bir arada geliyor gibi birçok e, paylaşım zaten görüyorsunuzdur. E, Temu'nun popülerliğine tabii ki eşim de dahil olduğu için ufak bir deneme paketi o da e, almış. E, şimdi bu paket aslında bana da biraz sürpriz oldu. Çünkü denemek için aldım e, ve içeriğini sen açarken kendin gör şeklinde söyledi. E, ben de ilk defa göreceğim. Şimdi ilk önce şeyi konuşalım. Temu'dan alışveriş yaparken tabii herkes bir tedirgin. Çin'den gelecek e, ürünler bir arada gelir mi? İşte aldığımız içinden salatalık çıkar mı vesaire. Hani çünkü internette birçok sıkıntılı e, tedarik süreci yaşanıyor. Şimdi birincisi, ürünler yüz elli euroya kadar, bu miktar e, güncellenmiş de olabilir. Zaten düzenleme oldukça da güncelleniyor olmuş olabilir siz izliyorken. E, bir bakmanızda fayda var. E, belli bir limite kadar alım yapabiliyorsunuz toplam bakiyede. E, bu ürünler yaklaşık iki hafta gibi bir süre içerisinde geliyor. Zaten e, Çin'den bizim gümrüğe kadar sorunsuz geliyor. Sıkıntılı süreç bizim gümrükten sonra bizim kargo firmaları teslim alınca başlıyor biliyorsunuz. E, burada dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Birincisi, e, kozmetik gibi gümrükte takılabilecek ürünleri almamanız lazım. Tercih etmemeniz lazım ki zaten bu ürünlerde hani Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı, e, satışta gördüğümüz, bildiğimiz markalar olması daha sizin için iyi. Çünkü sağlık açısından e, bilindik markalar, test edilmiş, bakanlık tarafından onaylanmış markalar daha iyi ve güvenli. E, onun dışındaki ürünlerde gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tabii ki de hani çok yorum almış, çok puanlanmış, fotoğrafları e, bulunan ürünleri tercih etmeniz. E, bir şeyden tek seferde toplu alım yapmamaya e, dikkat edersiniz. E, şey alırsınız, böyle denemek için birer ikişer farklı paketlerden alırsınız. E, gördüğüm kadarıyla da Wuhan'la bir ilişkisi yok şu anda bunun. O yüzden bunu rahatlıkla açabilirim diye düşünüyorum. Anısı var. Şöyle bir e, paketi açayım. Paketi açmadan önce de şeyi söyleyeyim. Hani birden fazla ürün alsanız dahi böyle bir e, basit paketleme ile hepsini bir arada size gönderiyorlar. Ama yine de e, geldiği yolu düşünecek olursak e, bu paketleme bence gayet yeterli. Şöyle içerisinde de ne olduğunu bilmediğim için biraz özenerek açayım. Evet.
Şimdi mesela ee, güzel bir tane fan. Bu alttan şarjlı olan, e, özellikle sıcak havalarda masa başına çalışan, e, evden çalışan varsa veya evde sıcaktan bunalan varsa çok güzel şöyle bir alt e, tutturmak için şöyle bir ufak şarj aleti ve şöyle bir fan, e, şu şekilde var. Bu, bu benzer bir ürünü ben kullanıyorum. Bu gerçekten çok işe yarayan güzel bir ürün ve şu altlığından benim kullanımda yoktu mesela. Bu gerçekten e, başarılı, güzel. Teşekkür ederim bunun için. E, burada ne olduğunu bilmediğim siyah bir paket var. Bu şey, e, ha hatırladım bu görüntüyü. Evet, tahmin ettiğim şey. Bu sineklik için e, tel. Yani böyle etrafına çerçeve kaplayıp veya şu içerisinde yapışkanını çerçeveye yapıştırıp e, kullanabileceğiniz bir set. Bu da oldukça popüler. Onun fiyatına bakacağım sonra. Çünkü ucuzsa, çünkü onlar şu sıralar pahalı. E, alırım biraz daha. Burada yine yine kendi paketinde bir ürün daha var. Şöyle kendi paketinden açalım. Şöyle. Evet, bu bu musluk başına takılan e, mutfaktaki musluğun etrafında suyu püskürterek kullanabileceğiniz o filtreli, suyu filtreleyerek, evet suyu filtreleyerek akıtan bir başlık, bir ayakkabı tabanı. Ayakkabı tabanı da fena durmuyor. Ee, bunlar da şu an gayet pahalı ürünler. Güzel ürün. Bunu da beğendim. sekiz liraymış bu arada, eşim oradan işaret ediyor. Ben kaça aldık biz en son? otuz lira mıydı? yüz lira. O iyi, iyi, iyi para yani. Bu bir tane göz bandı mı aldık? Evet, eşim göz bandı almış bir tane. İki tane. Ha, iç içe iki tane. Tamam. Ee, Bu da mı sineklik şey? Tamam, bu açmaya gerek yok. Demek ki sineklikten bir tane daha var. Burada evet büyük bir parça var. Sevgili eşim maaşın maşallah ayakkabı tabanlı. Çin ekonomisine yine bir fan. Ama bu biraz daha manuel galiba. Ve galiba bunu sevdim. Hemen parçalayıp açmak istiyorum. Bu biraz mekanik galiba. Şuradan aa, buna el koyuyorum. Buna el koyuyorum. Bu çok güzel. <laughs> Bu çok güzel. Buna el koyuyorum. Evet, bunda hayır, ben de paketine bakıyorum. Çince sanki anlayacakmışım gibi. Ha, bıçak bileme aparatı. Evet, güzelmiş. Ee, bu ne? Kapı kolunu tutmak için mi? Ha, çaydanlığın o sıcak metalin elim yanıyor dedim. Teşekkür ederim. Ya bu bir spor aleti ama bilmiyorum, bu böyle bacağınızın arasına tutturup yapıyorsunuz. Bunu görmüştüm. Ama evime geleceğini tahmin etmemiştim. Bu bir temizlik şeyi, duvar, fayans vesaire genel temizlikte. Takı. Takı. Sineklik teli. Bu büyük kalem. Burada bir çanta var. Bunu evet, paketimde başka bir şey yok. Siz yine de ne olur ne olmaz dezenfektan sıkmadan paketleri açmayın. Biliyorsunuz e, en son bu gelen giden işlerin arasına başımıza bir bela açılmıştı. Ha bak, bunu güzel paketlemişler. Bu da şey çanta ama nasıl bakalım. Hem seyahatte kullanılabilir hem de böyle sportif bir görünümü var. Ee, spor çantası olarak da kullanılabilir. Şöyle biraz kurcalayalım.
Burada bir ön cep var. Ben bol cepli çantaları çok severim. Bayağı kullanışlı oluyor. Burada bir eşya koymalık yer var. Bu arada e, malzemeler kaliteli. Yani burada çıkardığım plastik malzemelerin plastiği kaliteli, içindeki parçalar kaliteli. Şu an bu elimdeki çanta gerçekten hani çok hoşuma gitti. Kumaşı kaliteli. Malzemeler böyle şey değil, e, kötü değil, iyi. İçerisinde alan olarak da yeri iyi. Şimdi şu yanda da güzel bir şey görmüş, gördüm. Güzel bir yer koymuşlar. Bakın buraya da ayakkabınızı koyabiliyorsunuz. Türkiye'de bin beş yüz liraymış bunun karşılığı bir çanta ama bu ne kadar bu? üç yüz dört yüz iyi vallahi, üç yüz dört yüz ise. Ben fiyatları söylerim çatır çatır hiç. Bunun aynısını bak üç yüz dört yüze varmış Çin'de, hiç bin beş yüz'e buradan almıyor. Yani gayet güzel. Bak burada da e, şöyle bavula geçirmelik bir boş alan var. Burada da yine e, pasaporttu, cüzdandı, telefondu koymalık bir yer var. Benim çok hoşuma gitti. Bak yan cebi de var, ayakkabılı da var. Böyle özellikle ufak seyahatlerde e, kullanılabilir. Spora giderken kullanılabilir. E, rengi de tabii ki eşim kendine göre almış ama seçenekleri var mı bunun renk seçenekleri? Renk seçenekleri de var. Onları da kullanabilirsiniz. E, genel hatlarıyla Temu'dan gelen ürünlerde gördüğünüz gibi e, malzemeler güzel, kalitesi gerçekten iyi. E, alabilirsiniz. Sadece dediğim kısımlara dikkat etmenizde fayda var. E, siz de Temu'dan alışveriş yaptıysanız lütfen deneyimlerinizi yorumlara yazın. E, biz de hani sizin deneyimleriniz üzerinden ne bu? Hı. Eksik gelmemiş bu arada. Birebir gelmiş. Ben içeriği bilmiyordum ama şu an tammışız. E, hani eksik gelir mi endişesi olan varsa tam almışız. E, siz de deneyimlerinizi yazarsanız veya sizin de önerdiğiniz hani şu üründen uzak durun veya bu ürünü alın diye öneriniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani böylelikle internette e, alanlar almayanlara deneyimlerini paylaşırsa e, daha böyle güzel ürünlere erişme şansımız olur. E, biz de bir paket açmış olduk. E, görüşmek üzere.